Ivor. Bot bot bot. Ben bot dedim. Öyle bir hastayım ki ben de sana hastayım gülüm. Önündeki adama nasıl Q tutamazsın lan? Tamam tamam tamam, çık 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 çık. Abi. Amımı. Amımı. <laughs> Ula amımı. Chat'te öyle bir muhabbet dönüyor ki. Adam hastayım diyor, geçmiş olsun diyor. Sağ ol baba diyor adam da. Millet kafayı yemiş. Şimdi dur bakayım. Ben bunu tercih ediyorum. Hadi beyler. İlla ben mi geleyim lan? Aa. Vur vur vur. Adam adam öyle bir tank oluyor ki abi. Tamam. Kanka iki level olana kadar böyle geri geri. Q'da Q, Q'da Q. Yapacağımız başka bir şey yok. Bir yandan minyonları da alma taraftarı olarak da. Tamam, iki level olduk şimdi. Ölme, ölme, ölme. Şöyle bir yandan. Tamam, üç olduk. Ne zaman oynayacaksın? Kanka. Adam bana diyor ki bekle, ben oynayacağım zamanı biliyorum ya. Sen bir relax. Ah, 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 kaç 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 kaç. La bu kim la? Abi ya. Zed'i de hiç oynamam ha normalde. Lan oğlum hepsini nasıl aldın?
Hop. Ah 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 ah. Ah ah ah. Ulan. Bunlar nasıl aldım lan? Güzel güzel güzel. Çabuk. Bey vur hemen. Şimdi çok mu ileri atladım? Abi sen bir git ya. Adam şey bizi öldürecek la ölüsü. Vallahi bak. Aha geliyor. Geliyor. Daha yeni öldü Lasyon. Hadi kanks. Bak dürzüye bak. Dürzü. Aslında burada bu cana kalmayın. Ben bir atayım da geleyim. Aha. Gel gel gel. Aa! Şimdi ben buna bir oyun yapmaz mıyım? Aa! Vas be. Onu hiç tahmin etmedim lan. Neyse. Tamam. Hop. Sen buradan ne örüyorsun Jinx? Tamam ben gidiyorum bir de. Bir de ben gidiyorum. Tamam tamam. Bir de ben gidiyorum. Ağlayıp durmayın. Size gidi şerefsizler. Bizim Jinx salak ama ha. Tabii canım. Bizim Jinx uyuz uyuz. Tamam, item güzel. Şimdi. Jinx. Hangi Jinx?
Tamam şimdi. Jinx buraya geldiği gibi tek atabilir miyiz ki? Biraz zor ama. Dur bakayım, deneyeceğiz. Nerede Jinx? Hadi Jinx artık gel. Hop. Güle güle Jinx evine. Ne yapıyorsun sen? W ne yanına geliyorsun ya? Puh, puh, puh. Al artık onu lan Jax. Viego muymuş lan? Arkadaş ben de bunu hep karıştırıyorum lan. Ya abi. Ne kadar bottan öldük ya.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
<laughs> Üf üf. Tüm tuşlara bastım bölümü geçeyim diye. <laughs> Vallahi yalan yok. Hop. Hop. Sen de çıktın. Kim geldi? Oo, bunlar olmaz. Bunlar olmaz. O ne la? Değmedin la. Değmedin la. Değmedin la. Of of of. Bitirmeyin la çocuklar. Ama oyunu bitirdi adamlar la. Lan lan lan. Abi bu kadar çabuk bitmiş olamaz ya. Üf ya.